Herkese merhabalar, e-bebek kanalına hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Yaren Kozan. Bugün hamilelik döneminde pilates topuyla nasıl hareketler yapmalıyız? Doğum anında pilates topunu nasıl kullanacağız? Size bundan bahsedeceğim. Öncelikle pilates topu seçimi bizim için önemli. Bazı toplar bazen küçük kalabiliyor ya da çok yüksek olabiliyor. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey pilates topunun üstüne oturduğum zaman kalça ve diz seviyemin aynı seviyede olması. Bu seviyeyi yakaladığımda egzersizlerimi yapmaya başlayabilirim. İlk yapmam gereken hareketlerden biri kalçama dairesel hareketler yapmak. Burada hareketin gerçekten kalçadan geldiğine emin olmamız lazım. Şu şekilde belden bir hareket yapmayacağız. Bu kalçamızı çalıştırmaz. Hareketleri yaparken kalçayı çevirerek, dairesel hareketler uygulayarak yapmam gerekli. Sağdan sola 10 tekrar yapabilirim. Aynı zamanda soldan sağa doğru yine 10 tekrar şeklinde uygulama yapabilirim. Kalçamdan sağa ve sola esneme hareketleri yapabilirim. Bunu yaparken pelvik taban kaslarım da esnekliğe kavuşuyor. Aynı zamanda bel ve kalça hareketliliğini birbirinden ayırmaya çalışıyoruz. Hamileliğin hangi trimesterinizde olursanız olun bunları yapabilirsiniz. Bacaklarımızın arasını açtık. Bacaklarla ayakları yerden kesmeden şu şekilde yaylanma hareketleri yaparak bacak içlerini birazcık daha esnetebilirim. Hepsini 10 tekrar ya da daha fazla tekrar da yapmak isterseniz uygulayabilirsiniz. Hiçbir zararı olmaz. Yavaşça kapattım. Kalçadan önden arkaya doğru 8 hareketini yapıyorum şöyle. Yine kalçadan yapmam çok kıymetli. Bundan da 5-10 tekrar arası uygulayabilirim. Daha sonra çizdiğim yönün tam tersi yönde yine 8'imi çiziyorum. Bu kalçanın her yönde çalışmasına, bebeğimin doğru pozisyonlanmasına yardımcı olacaktır. Bu hareketten sonra yatay 8 dediğimiz sonsuzluk işaretine geçebiliriz. Yine kalçamı kullanarak sonsuzluk hareketini yapıyorum. Daha sonra tam tersi yönde yine sonsuzluk hareketi.
Kalçamı ve sırtımı mobilize etmek için kombine. Popoyu dışarı çıkarırken başımı yukarı gönderiyorum. Burnumdan nefes alıyorum. Üflüyorum. Her şeyi içeri bırakıyorum. Boynum içeri, kalçam içeri. Tekrar nefes aldım, göğsü açtım, kalçayı geriye gönderdim, boynum rahat. Üfledim, her şeyi içeri çevirdim. 2, 5 tane yapalım birlikte. İçeri. 3, 4, 5. Yine bunu 10 tekrarda yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Şimdi sadece kalçamdan hareketimi uyguluyorum. Kalçadan içeri ve dışarı hareketi yapıyorum. Toplam 10 tane yapalım bundan da. Haydi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Süper.